Takip edebilirsiniz falan. Yani daha fazla konuşmama gerek var olduğunu düşünmüyorum yani. Yani böyle bir şey. Bu kadar basit yani. Öyle durumlar. E ne oldu? Ne geçti elinize yani? Ne geçti elinize? E, bu has, bir hastane olayı varmış bu arada. Hastane olayı varmış. Onu da söyleyeyim. E, hastane olayı hakkında konuşmamı isterseniz de e, hastane olayı işte siz, sen hastaneye gittiğin zaman işte bilmem kimle, kimin yanındaydın diye bir olay oldu. Onu size asıl hani idol olarak sevdiğiniz kişi de açıklasın neyin ne olduğunu. O da açıkladı zaten, açıklamıştır size özel olarak. E, böyle durumlar. O gün ben hani o hastane günü ben kimsenin yanında değildim. Ben e, Onur, ben, Mehmet, e, hatta kedi storyleri attığım gün, kediler o kedi olduğu gün oraya gitmiştik. O yüzden de öyle bir şey yok. Hatta e, o sıra neyse onu da söylemiyorum. O da iyiliğim olarak kalmış olsun. Hani iyiliğini sonradan söyle gibi olmasın. Size e, o kişiye karşı olan bir iyilik değil, baş, başka bir kişiye karşı olan iyilik. Öyle söyleyeyim. Evet. Böyle bir olay. Evet, e, arkadaşımız bugün de şantajlarından bir tanesi olan e, saçma salak bir fotoğraf paylaşmış. Onun da şöyle bir şey söyleyeyim. E, madem amacın amacın bu değil, e, ben böyle düşünmüyorum, işte bunu yapmak istemiyorum deyip kendinle yayının içine yirmi kez çeliştin. Gidip insanlara elli tane fotoğraf böyle yok her gün bir kare paylaşacağım. Puzzle mı yaptırıyorsun insanlara? He? Puzzle yapacağına otur kendin puzzle yap bunu. Otur her gün birleştir bari gelişsin, anladın mı? Hani ne bileyim artık nasıl yaparsın bilmem. Ee, böyle yani. Genç Çetesi Hamster, teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz agalar. Ben sizi kabullendim. Valla ben sizi kabullendim. Hani şey yapmıyorum. Yani bu kadar da şey oynanılmaz. Ee, bu arada nasıl söyleyeyim? Ee, ad, kim hakkında biri aratıyormuş. Bilmem işte yayınını bilmem neymiş. Neydi ya o muhabbet? Neydi o muhabbet cidden? Onu vallahi hatırlamıyorum ben. Çok garip. Oğlum dudaklarım ne biçim çatlamış. Her şey geçecek. Eminim ben de. Bu kadar basit yani.